Öyle hiçbir hoca bir kadının yüzüne bakarak, kadın ona bir fetva sorup da ona bakarak olmaz. Kadın da erkeğe bakmaz. Şimdi biz diyoruz erkek kadınlara bakmasın. Kadın nasıl erkeğe bakıyor? وَكُلِّ الْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ. İmanlı kadınlara söyle gözlerini yumsunlar. İşte geçen derste yine okuduk. Ama müezzini geldi. İbn-i Ümmü Mektum Hazretleri. Ne bu ihteciba minu. Ayşe annemiz vardı, işte Hafsa annemiz miydi? Diğer iki hanım mı var? Perdenin arkasına geçin. Dediler ya Resulallah o ama bizi görmez ki. Efe'am yavani entuma. Siz de mi amasınız? Bak, hanımını kıskanan Muhammed Mustafa'dır sallallahu. Sünnetse onun sünnetidir. Yol onun yoludur. Hidayet onun hidayetidir. Emir, Allah'ın emrini temsil eden, tebliğ eden odur. Onun yaptığı tatbikattan dışında din iman olur mu ya? Yok dinde reform yapmak lazım. Yok kadın erkek karma karışık okuması bilmem, karma eğitim lazım, bilmem ne lazım, bilmem ne lazım. Hangi Müslümana bunu şey diyorsunuz ya? Zaten karma olan iş yerlerinde de başarısızlık, okullarda da başarısızlık, her yerde başarısızlık. Gavurların bile hangi okullarda kız erkeğe ayırmışlar, oralar daha başarılı oluyor. Amerika'da şurada burada kız erkek ayrı okul var ya. Ha burada yaparsan gericilik, yobazlık, irtica, mürteci, yobaz hortladı diye başlarlar şeye. Buradaki bizim Müslüman geçinenlerin de şimdi yani İslamcı geçinenlerin siyasal İslam diyorlar işte. Bunların mensuplarının işte kadınlardan tokalaşmayalım, birbirinin yüzüne bakmayalım, aynı ortamda oturup kalkmayalım diye bir dertleri var mı Allah aşkına?